Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta birlikte Triple TK serisinde dizilerden, oradan buradan bahsettik ve biraz kafamızı boşalttık, rahatladık diye düşünüyorum. Bu hafta harika kitabımıza, bir öğreti niteliğindeki kitabımıza tekrardan geri dönüyoruz. Geçen hafta ne konuştuğumuzu merak edenler şuradan bir yerden geçen haftaki videoya gidebilirler. Onun dışında nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Kitabınızı yorumlamaya çok hazır hissediyorum bugün. Sizlerle kitabın büyük bir bölümünü bugün bitirmeyi planlıyorum. Çünkü çok fazla uzatmamam gerektiğini düşünüyorum serileri. Videomuza başlamadan önce ilk olarak ilk kez bu videoyu izleyenler için kendimi tanıtmak istiyorum. Merhaba, ismim Ali. Bu kanalda kitap yorumlamaları yapıyorum ve aynı zamanda bazı sohbet videoları yapıyorum. Eğer ki içeriklerimi merak ediyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Bir önceki bölümü kısaca özetleyecek olursam aslında bölümümüzde Veronika intihar girişiminde bulunmuştu ama bu başarıyla sonuçlanmamıştı ve bu yüzden kendisi bir tabiri caizse akıl hastanesine yatırılmış ve burada tedavi almaktaydı. Ama yatırıldığı bu ilk kısım bizim için birazcık püsürlü çünkü Veronika tam olarak kendine gelebilmiş değildi. Ve bu yüzden de hikayenin aslında girizgah kısmında kaldık diyebilirim. Şimdi detaylandıracak olursak birlikte. Bu bölümümüzde Veronika tekrardan kendine geliyor ve kendine geldikten sonra karşısında doktorunu buluyor. Doktoru kendisine bir süredir yoğun bakımda olduğunu, şu an durumunun daha iyi olduğunu söylüyor ve kendisine bir sürü soru sormaya başlıyor. Sorduğu sorular şu an nerede olduğu, bugün günlerden ne olduğu, hangi yılda olduğumuz ya da işte Ljubljana'da meydanda çok ünlü bir heykel varmış, bunun kimin heykelinin olduğunu vesaire sorguluyor. Veronika'ya bu soruların sorulması çok garip geliyor. Hatta başta cevap vermemeyi düşünüyor ama daha sonrasında cevap vermemenin onun buradaki sürecini daha fazla uzatabileceğini ya da olumsuz etkiler yaratabileceğini düşündüğü için soruların hepsine cevap veriyor. Aslında burada yapılan sorgulama kişinin oryantasyonunu ve bilinç durumunu değerlendirmek için yapılan bir sorgulama ki kitapta da zaten doktor kendisini uzun süredir yapay olarak uyutulduğunu ve bu yüzden bilincin etkilenebileceğini düşündüğünü söylüyor ve bu tarz bir sorgulamaya girişiyor. Dediğim gibi bu tıbbi pratikte kullanılan bir şey. Bu sorularla kişilerin yer, zaman ve mekan oryantasyonları değerlendiriliyor. Bu da bilinç değerlendirme içerisinde bulunan bir kısım aslında. Daha sonrasında doktorun daha ne kadar süre burada kalacağını soruyor Veronika ve doktoru bunun üzerine kendisine bir açıklama yapıyor. Veronika'nın aldığı ilaçlar sonrasında kalp dokusuna hasar verdiğini, ventriküler nekroza gittiğini, bunun neticesinde kendisinin yakında öleceğinden bahsediyor. Hatta yaklaşık ne kadar süresinin kaldığını söylüyor Veronika. 5 gün ya da bir hafta kaldığı doktor tarafından söyleniyor. Veronika bu sırada şunu gözlemliyor. Aslında doktor her ne kadar bunu söylerken üzülmüş gözükse de bunu söylemekten içten içe bir haz aldığını hissediyor Veronika. Yaşamı boyunca pek çok kez fark etmişti Veronika. Tanıdığı bir sürü insan başkalarının başına gelen korkunç olaylardan sanki gerçekten üzgünmüş ve yardım etmek istiyormuş gibi söz ederlerdi. Ama işin gerçeği başkalarının acılarından zevk aldıklarıydı. Çünkü böylece kendilerinin mutlu ve şanslı olduklarını inandırabiliyorlardı. O tür insanlardan nefret ederdi. Genç doktorun şimdi içinde bulunduğu durumdan yararlanarak kendi eksikliklerini maskelemesine izin verecek değildi. Bu yüzden de doktora dönüp diyor ki ah demek ki başarmışım.
Çünkü zaten kendisi bildiğiniz ediyordu. Bu arada aynı uyarıyı tekrardan yapmak istiyorum. Biz bu kitabı değerlendirirken birlikte insanları psikolojik açıdan tetikleyebilecek bazı konulardan, noktalardan ve davranışlardan bahsedeceğiz. O yüzden eğer ki bu videonun sizin için tetikleyici olabileceğini düşünüyorsanız lütfen daha fazla izlemeyin ve çıkın gidin videomdan. Lütfen çıkın gidin. Bir avuç hap alarak çabucak ölmek başkaydı. 5 gün ya da bir hafta ölümün gelmesini beklemek çok daha başkaydı. Böyle bir şey ancak benim başıma gelebilir. Normalde insanlar en beklemedikleri gün ölürler. Daha sonrasında Veronika bu süreci beklemek istemiyor ve bir an önce hayatını sonlandırmak istiyor. Bu yüzden edebileceği herhangi bir araç aramaya başlıyor ya da bir yöntem düşünmeye başlıyor. Aklına öncelikle buradan kaçmak geliyor. Bu sırada akşam olmuş oluyor ve gece kalkıp tuvalete gitmek istediğini oradaki kitap okuyan hemşireye tekrardan söylüyor. Hemşire de gidebileceğini söylüyor. Ama Veronika fark ediyor ki tuvalete gittiği zaman oradan kaçabileceği herhangi bir delik, çatlak pencere veya alan yok. Bu sebeple hemşireyi alt etmesi gerektiğini ve ona anahtarları alması gerektiğini düşünüyor. Ama sonrasında bunu yapamayacak kadar bitkin olduğu için bundan biraz vazgeçiyor. Hemşireyle diyaloğa giriyorlar. Hemşireye deli olmadığını söylüyor. Hemşire de herkesin bunu söylediğinden bahsediyor. Kendisi de peki deliyim, o zaman deli ne demek diye bir soru yöneltiyor. Hemşire daha fazla uğraşmak istemiyor burada. Diyor ki yarın doktoruna söylersin, eğer bu şekilde konuşmaya <laughs> devam edersen sakinleştiriciyle seni uyutmam gerekecek. Güncel insanları tahmin seviyem tam olarak burada yani. Sonra Veronika hemşireye karşı gelmemeye karar veriyor. Yatağına doğru giderken bir ses duyuyor. Duyduğu ses ona aynı soruyu soruyor. Deli olmak ne demek diye. Daha sonrasında Veronika sese kayıtsız kalamıyor. Kimsin sen, benim bilgim yok diyor. Ses de isminin Zedka olduğunu ve yatağına geçip hemşire kitabına tekrar döndüğünde gizlice yanına gelmesini söylüyor cevabı almak için. Daha sonrasında Veronika dediğini yapıyor ve yanına gittiğinde Zedka ile bir diyaloğa gidiyorlar. Zedka ona kendi dünyasında yaşayan herkes delidir diyor. Kısacası başkalarından farklı olan herkes delidir diye bir tanımda bulunuyor Zedka ve devam ediyor. Öte yandan bir Einstein var. Zaman ile uzamın ayrı şeyler olduklarını değil bir karışım olduklarını söylüyor. Ya da bir Kristof Kolomb dünyanın öte ucunda bir uçurum değil başka bir kıta olduğunu ileri sürmüş. Ya da insanoğlunun Everest'in zirvesine ulaşabileceğine inanan bir Edmund Hillary var. Sonra Beatles bambaşka bir müzik yarattılar. Eski çağlardaki insanlar gibi giyindiler. Bütün bu kişiler daha binlercesi hep kendi dünyalarında yaşadılar. Bu deli kadın bayağı akıllıca konuşuyor diye düşünüyor Veronica. Veronica'nın ofansif mizahı gerçekten buradaki yani. Daha sonrasında Zedka Veronica'ya bir öykü anlatmaya başlıyor. Çok güçlü bir büyücü bütün bir ülkeyi yok etmek ister. O ülke halkından herkesin su çektiği bir kuyuya sihirli bir madde atar. Kuyunun suyunu kim içerse delirecektir. Ertesi sabah herkes kuyudan su çekip içer. Hepsi de delirirler. Yalnızca kraliyet ailesi kendilerine ait özel bir kuyudan su çektiklerinden, sihirbaz da o kuyu zehirlemeyi beceremediğinden delirmezler. Tabii kral çok kaygılanır, halkının sağlığını ve güvenliğini sağlamak için bir dizi emir verir.
Ancak polisler ve müfettişler de halkın içtiği sudan içmiş olduklarından kralın emirlerini saçma bulur ve uygulamazlar. Ülkede yaşayanlar kralın emirlerini duyduklarında onun çıldırdığına inanırlar. Hep birlikte şatosunun önünde toplanıp tacını ve tahtını bırakması için gösteriler yaparlar. Umutsuzluk içinde kral tahtından inmeye hazırlanırken kraliçe ona engel olarak der ki gel biz de o kuyunun suyundan içelim. O zaman biz de onlar gibi oluruz. Ve öyle yaparlar. Kral ile kraliçe de cinnet suyunu içip anında saçma sapan konuşmaya başlarlar. Bu durumda halk taşkınlığından dolayı pişman olur. Öyle ya, madem kral bu kadar bilgece konuşuyor, onu alaşağı etmenin bir anlamı yoktur. Ülkede barış ve huzur yeniden hüküm sürer. Bu halk komşularından epeyce farklı bir hayat tarzı benimsemiştir ama kral ölümüne dek ülkesini yönetebilmiştir. Veronika güler. Sen hiç deli gibi görünmüyorsun dedi. Deliyim elbette. Gerçi tedavi görüyorum. Çünkü benim sorunum belirli bir kimyasal maddenin bünyemde bulunmaması. Öte yandan bu maddeyi içeren ilaçların kronikleşen depresyonumun geçirmesini istemekle birlikte deliliğim devam etsin istiyorum. Yaşamımı başkalarının istediği gibi değil de kendi hayallerime uygun biçimde sürdüreyim. Fena mı? O dışarıdakiler, Vilet'in duvarlarının öte yanındakiler kimler biliyor musun? Hep aynı kuyunun suyunu içmiş olanlar. İyi bildin dedi Zedka. Kendilerini normal sanıyorlar. Çünkü hepsi hep aynı şeyleri yapıyorlar. Ben de işte onların kuyusundan içmiş numarası yapacağım. Daha sonrasında Zedka Veronika'ya diyor ki senin bize öleceğini söylediler. Veronika da kadına güvenebileceğini düşünerek evet benim 5-6 gün içerisinde öleceğim söyledi, ölümü beklemek istemiyorum. Hayatıma son vermek istiyorum. Bana yardımcı olabilir misin diye soruyor. Daha sonrasında Zedka cevap veremeden hemşire başlarına dikiliyor ve Veronika yatağına geçiyor. Hemşire ona sakinleştirici yapıyor ve uykuya dalıyor. Daha sonrasında Veronika tekrardan uyanıyor. Hastanedeki ilk sabahı ve yemekhaneye gidip yemek yiyor. Etrafı gözlemlerken şeyi fark ediyor. Filmlerde bahsedildiği ya da dizilerde anlatıldığı gibi akıl hastanelerinin yemekhaneleri böyle kaotik, birilerinin değişik hareketler yaptığı bir ortamda değil, aksine ağır bir sessizlik halinde insanların yemeklerini yedikleri bir yer. Bu onu biraz şaşırtıyor. Daha sonrasında tüm hastalar Vilet'in bahçesine çıkartılıyor. Çünkü güneş ışığı görmeleri gerekiyor. Yani böyle bir kural varmış orada. Ama Veronika dışarıda güneşin olmadığından bahsediyor. Hemşireyle bir sohbet ediyorlar bunun üzerine. Çok saçma olduğunu, dışarıda güneş ışığı olmadığı üzerine falan. Hemşire de ona diyor ki ne yazık ki biz kapalı bir iklimdeyiz. En azından günün ışığını bu şekilde ışığı varlığını hissedebiliyoruz. Yani direkt güneşi göremesek de bunun da iyi gelebileceğini düşündüğünü söylüyor. Gerçekten bu arada aşağı bırakırım, güneş ışığının insanların duygu durumu üzerine etkileriyle ilgili çeşitli çalışmalar var ve gerçekten güneş ışığına maruz kalmanın depresif belirtileri azalttığı, kişilere daha iyi hissettiğine dair çalışmalar bulunmakta. Neyse daha sonrasında bu dolaşma esnasında Veronika biriyle karşılaşıyor ve adının Zedka olduğunu söylüyor. Bu yürüyüş sırasında Veronika Zedka ile karşılaşıyor ve Zedka kendisine dün gece söylediğini hatırlıyor musun diye soruyor. Veronika da onaylıyor ve hani Zedka'nın kendisine yardım edeceğini düşünüyor. Daha sonrasında Zedka ile ikisi birlikte yürüyüşe çıkıyorlar.
Yürüyüş esnasında Zedka ona yardımcı olabilecek bir ekibin olduğundan bahsediyor. Bu ekibe Kardeşlik Çemberi adı veriliyormuş ve bu ekibin içerisindeki insanlar aslında herhangi bir ruhsal bozuklukları olmadıkları, o hastanede kalmalarına bir gereklilik olmadığı halde kendi özgür iradeleriyle orada kalan insanlar. Diyor ki bu kişiler müfettiş geldiği zaman çevre için çok tehlikeli olabilecek insanlarmış gibi tavırlar sergiliyorlar ki burada kalabilsinler. Doktorlar da bunların iyi olduğunu biliyorlar ama hastanenin sahiplerine verdikleri sözlerden ötürü bu kişilerin hasta olmadıklarına dair herhangi bir raporlamada bulunmuyorlar. Bu şekilde bunlar kalmaya devam ediyor. Ve diyor ki istersen onlardan yardım isteyebilirsin çünkü bunlar dış dünyayla bağlantısı olan insanlar. İhtiyaç duyduğun ekipmanı ya da şeyi sana sağlayabilirler. Daha sonrasında onlardan bir tanesini gösteriyor. Marie diye bir kız. Onunla tanıştıracağını düşünüyor Veronika ve tanışmak istiyor. Ama Zedka diyor ki hayır, şu anda çok keyifli. Senin talebini değerlendirmesi için herhangi bir neden yok. O yüzden uygun zamanı bekleyeceksin diyor. Daha sonrasında Veronika'nın biraz çarpıntısı tutuyor ve Zetka'dan ayrılıp bahçenin içerisinde tek başına dolaşıp düşünmeye başlıyor. Ardından herkese içeriye topluyorlar. Büyük bir salona götürüyorlar. Götürdükleri salonda televizyon, piyano, oturacak alan vesaire bir sürü imkan var. Orada aslında bir nevi faaliyet saati gibi, ben böyle anladım. Bahçeye çıkmaları da yasak değil. İsteyenler de bahçeye çıkabiliyorlar. Veronika bu sırada Marie'nin içinde bulunduğu bir grup olduğunu gözlemliyor ve o gruba doğru gidip onları bir nevi incelemeye başlıyor. Daha sonra içlerinde yaşlı olan ve o grubun lideri olduğunu düşündüğü biri Veronika'yı fark edip hayırdır kardeş,
Hayırdır kardeş?
Çocuk.
Hayırdır kardeş?
Hı?
Hayırdır?
ne yapıyorsun gibi böyle bir soru yöneltiyor. Veronika da oradan geçtiğini söylüyor ama yaklaşık böyle bir saattir orada durduğu için grubun içindeki tüm üyeler Veronika'ya dalga geçip gülüyorlar. Daha sonrasında Veronika çok küçük düşmüş hissediyor ve orayı terk edip bahçede biraz dolaşıyor. Bahçedeki dolaşma sırasında eski hayatından, neden hayatını son vermeye karar verdiğinden bahsediliyor ki bunları zaten anlatmıştım sizlere. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Daha sonrasında Veronika kendi içerisinde onların yaptığı bir şeye çok sinirleniyor ve hayatı boyunca da yaşadığı böyle, karşılaştığı böyle durumlar karşısında pek tepki verememiş biri, ben böyle anladım. Ve bir tepki vermeye karar veriyor. Sonrasında aniden içeriye giriyor ve bu ekibin, kardeşlik çemberinin lideri olduğunu düşündüğü kişinin suratına bir tane tokat patlatıyor. <laughs> Ay burada aklıma şey geldi. Semra Demirel'in hangi teyzeye attığı tokat.
Allah! Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Tam o sahne. Daha sonrasında bir tepki vermeyecek misin diyor. Adam da hayır zaten seninle burada çok uğraşacak zamanımız yok diyor yani. Veronika'nın öleceğinden onların da haberi var. Daha sonrasında Veronika içi rahatlamış bir şekilde odasına geri dönüyor. Daha sonrasında bu yaptığı şeyden çok pişman oluyor. Veronika'nın pişman olmasının sebebi hayatında farklı bir şey yaptığı için bir nevi yaşama tekrardan bir istek duyuyor. Ve daha sonrasında hatta kendi içerisinde şöyle bir düşünceye giriyor. Belki de hayatımın tek düze olmasının sebebi kendimdim. Ama Daha sonrasında bunları sorgulamaktan vazgeçiyor. Çünkü artık her türlü öleceği belli. Yaşama dair umut beslemenin ona zarar verebileceğini düşünüyor ve tek düze bir şekilde çıkıyor, yemeğini yiyor, koğuşuna geri dönüyor. Böyle anlayamadığım kadar gün geçiriyor. Ve bu sırada Zedka ile olan dostlukları oldukça ilerliyor. Birlikte zaman geçiriyorlar. Bir gün bahçeye birlikte çıktıkları zaman bir hemşire yanlarına gelip Zedka'nın o gün tedavi günü olduğunu söylüyor. Daha sonrasında Veronika, hani Zedka'nın ilaç kullandığını biliyor depresyon için ve bunların yeterli olduğunu düşünüyor kendince. Ve Zedka ona 60'lardan kalma bir yöntemi doktorun ona uyguladığını ve ona iyi geldiğini söylüyor ve daha sonrasında Veronika'ya isterse izleyebileceğini söylüyor ve bu teklif sonrası Veronika da Zedka ile birlikte doktorun muayenehanesine gidiyor. Daha sonrasında muayenehaneye gittiklerinde Zedka hasta bakıcılardan ne yapacaklarını Veronika'ya anlatmalarını istiyor ki korkmasın diye. Zedka'nın tedavisi de şu: Zedka'ya yüksek dozda insülin verilip kan şekerini düşürüyorlar. Yani hipoglisemiye sokuyorlar. Biz bunu hipoglisemi diyoruz. Girdiği hipoglisemi sonrasında Zedka bir komaya giriyor ve daha sonrasında komadan çıkartılıyor. Yani tedavisi bu. Ani bir kan şekeri düşüklüğü yapmak ve hastayı komaya sokmak, daha sonrasında çıkartmak. Bunun onun depresyonuna iyi geldiği düşünülüyor. Şu an böyle bir tedavi yöntemi kullanılıyor mu? Hayır, kullanılmıyor ama bu eskiden gerçekten kullanılan bir tedavi yöntemiymiş. Ben de burayı okuduğumda öğrendim ve inanılmaz şaşırdım. Aşağıda size kaynak bırakacağım. 1927 ve 1933 yılları arasında Avustralya ve Amerika kökenli bir psikiyatrist olan Manfred Sakel tarafından, ya ismini yanlış telaffuz ediyor olabilirim, buraya yazarım, geliştirilmiş bir yöntem. Aslında kendisi morfin bağımlılarının yoksunluk semptomlarını azaltmak için başlarda düşük doz insülin kullanıyor tedavi edici olarak. Ama bu hastaların da insülin enjeksiyonu sonrasında yaşanan hipoglisemiye bağlı hastalar kendilerine geldiklerinde zihinlerinin daha berrak olduklarını söylüyorlar. Bunun üzerine Manfred bunun şizofreni ve ağır depresyon hastalarına faydalı olabileceğini düşünüyor ve bu tedavi uygulanmaya başlanıyor. Hastalar hipoglisemi sonrası bir yarım saat ila bir saat arasında komada tutulup sonrasında damar yoluyla tekrardan glikoz yani şeker verilerek hastalar normal kan şekeri düzeyine ulaştırılıyor. Tedavi bu şekilde işliyor. Bu yöntem 1950'lere kadar kullanılmış ama 1950'lerden sonra artık terk edilmeye başlanmış. Kaldırılma sebebi de tahmin edebileceğiniz gibi tedavi sırasında meydana gelen yüksek ölüm riski veya hastalarda herhangi bir sekelin yani bir engelin kalması. Bu yüzden kaldırılmış. Beni inanılmaz şok etti. Yani böyle bir şeyin olması hiç de duymamıştım, öğrenmemiştim. Kitap sayesinde öğrenmiş oldum. Sizlere de aktardım. Yine aşağı dediğim gibi kaynak bırakırım. Merak edenler bakabilir. Çok ilginç bir şey. Her neyse, bu sırada biz bir sonraki bölümde Zedka'nın bakış açısına geçiyoruz ve Zedka bu sırada komaya giriyor ve akıl hastanesinden yükseldiğini ve etrafı gözlemleyebildiğini hissediyor. Kitapta da bu tedavinin artık kullanılmadığından, yasaklandığından bahsediyor ama Zedka yine böyle bir seans yaşarken böyle yükselip işte astral seyahat gibi bir şey tarif ediyor, bilmiyorum.
Bürolarda dolaşırken sözde Doktor Igor var buradan sorumlu olan doktor. Onun bürosunda hastanenin sahiplerinden bir tanesi de bu tedavi yönteminin üzerinde tartıştıklarını gördüğünü anlatıyor bize ve bunun bir suç olduğundan bahsediyor hastanenin sahibi. Doktor Igor da diyor ki bunların hepsi deliler, deliler bizden şikayetçi olamazlar. Bu ne yazık ki doğru bir şey. Aslında özellikle tarihin eski zamanlarında pek çok grubun hakları olmadığı için bu şekilde deneysel çalışmalarda kullanılmışlar ve hakları gasp edilmiş. Mesela nereye bakabiliriz? Yakın tarihimizde İkinci Dünya Savaşı'na bakabiliriz. Özellikle Nazi doktorlarının Yahudileri, eşcinselleri veya yaşlıları kendi inandıkları tedavi yöntemlerini kanıtlamak için kullandıkları ya da kişi anatomisini anlamak için onların üzerinde korkunç deneyler yaptıklarını biliyoruz. Çünkü o dönemde onların herhangi bir hakkı o ülke sınırları içerisinde yoktu. Ya da dönüp başka bir yere baktığımız zaman siyahilerin uzun süre dünyanın genelinde hakları gasp ediliyordu. Köle olarak alınıp satılan bu grup yine aynı şekilde çeşitli tıbbi işlemler için kullanılmışlar. Hatta kadın doğumun kurucusu kabul edilen Amerikalı cerrah James Marion Sims, yine ismini yanlış söylüyor olabilirim, siyahi kadınlar üzerinde o kadar çok deney yapmış ki yani ve deneylerini yaparken kendi içlerinde siyahi kadınların acı çekmediğine inandığı için onlara bir anestezik enjekte etmeden ameliyatlarını ve kendi geliştirdiği yöntemleri üzerlerinde denemiş. Hatta Aylak Damla'nın bununla ilgili çok güzel bir videosu var. Onu da buraya bir yere bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Bu konuyu çok güzel bir derinlemesine inceliyor. Ya da aşağı açıklama yazarım, bilmiyorum. O kadar üzücü ve o kadar korkunç ki yani aslında şunu anlamıyorum. Bir kişinin etnik kökeninin farklı olması, dini inancının farklı olması, akıl veya ruh sağlığının yerinde olmaması, bu kişinin insan kabul edilmemesi için bir gerekçe mi? Yani ama böyle kabul edilmiş. Yani bu insanların yaşadıkları travmalar, hisler, acılar göz ardı edilerek bir sürü deneysel şey yapılmış ve günümüzde biz ne yazık ki bu deneysel yöntemlerin ürünleriyle insanları iyileştirmeye çalışıyoruz. Ve bunu düşünmek bana çok kötü hissettiriyor. Yani o insanların başına gelenler oldu ve bitti. Hakları savunulmadı ve günümüzde biz bunun farkındayız. Ve bu konuda dünyanın ben daha gerilere doğru gittiğini düşünüyorum. Tekrardan bu kontrolsüz göçle ortaya çıkan göçmen karşıtlığı ve bazı ülkelerin bunları politika haline getirmesiyle aslında bu eski dönemdeki ayrımcılık tekrardan günümüzde bir gün yüzüne çıkmaya başladı ve bu çok hepimiz için dehşet verici bir şey olduğunu düşünüyorum. Ya daha geçenlerde bununla ilgili bir story atmıştım Instagram'da. Burada da bahsetmek istiyorum. Bir tane marka, mutlaka karşınıza reklamı çıkmıştır çünkü deli gibi reklam basıyorlar bence. Cilt beyazlatıcı bir ürünleri varmış ve bu ürünleriyle ilgili karşıma bir reklam çıktı. Bu reklamın post olarak paylaşmamışlar anladığım kadarıyla, story olarak vermişler ve daha sonrasında reklam olarak yayınlamışlar. Keşke post olarak paylaşsalardı. Ben de bunu kendi hesabımda paylaşırdım ve oradan yazardım düşüncelerimi. Post şu şekilde başlıyor. Kızlar, size de esmer erkekler çok pis gelmiyor mu? Yani kaçıncı yüzyıldayız Allah aşkına, neredeyiz? İnsanların ten rengiyle temizlik, kirliliğin ne alakası var? Ya da benzer bir akım TikTok'ta da var. İşte pis hissettiriyor diye bir şey. Gidiyorlar insanların yorumlarına Abla kusura bakma ama pis hissettiriyorsun. Ya bu nasıl bir zorbalık seviyesi ya? Siz bir insanın görüntüsüne bakarak, ten rengine bakarak o insanın temiz ya da kirli olduğunu tam olarak hangi ultraviyole taramanızla anlayabiliyorsunuz da bizim bundan haberimiz yok. Eskiden söylenmeye korkulan şeyler, kınama unsuru olabilecek şeyler şimdi günlük hayatta o kadar rahatça söyleniyor ki ben buna inanılmaz rahatsızım. Ama siz bu konuda rahatsızlığınızı dile getirdiğiniz zaman sizi işte woke olmakla ya da SJW olmakla sürekli suçluyorlar. Ya bugün gerçekten ırkçı olup insanların ten rengine göre kendi bir tarafından uydurduğum yasalarla temizlik, kirlilik ayrımı yapacağımı evet ben kabul ediyorum. SJW olmayı kabul ediyorum gerçekten. Allah'ım ya dünyanın ileri gitmesi gerekmiyor mu? Biz gerçekten neyle uğraşıyoruz ya? Neyse. Uzatmayacağım daha fazla, kitabımıza döneceğim. Daha sonrasında Zedka burada yaşadığı bu yolculuğu, az önce dedim ya astral seyahat gibi bir şeyden bahsediyor. Kendisi de araştırmış etmiş ve yaşadığı şeyin astral seyahatle uyumlu olabileceğine kanaat getirmiş ve işte okültizm üzerine bazı okumalar yapmış ve artık kendisinin astral seyahat yapabildiğinden, her gece istediği yere gidebildiğinden bahsediyor. Okültizm ne peki? Okültizm evrensel sırların varlığına ve böyle görünmeyen güçlerin varlığına inanan bir felsefe biçimi. Tam olarak dini bir inanış olarak kabul edilmiyor ya da bir bilim olarak kabul edilmiyor. Daha çok felsefi bir görüş olarak kabul ediliyor ve çeşitli semboller ya da ritüeller ile bu evrenin sırlarına ve gizli güçlere ulaşılabileceğini düşünen bir inanış şekli. Zedka da bunun üzerine araştırma yapmış aslında. Geriye kalan kısımda Zedka nasıl astral seyahat yaptığından bahsediyor. Bu kısmı geçeceğim. Ve bu seyahatlerinden bir tanesinde Zedka artık bunun son insülin seansı olduğunu ve hastaneden ayrılacağını Doktor Igor'un bürosunun üzerinden geçerken duymuş. Veda etmek. Aslında işin en zor yanı buydu. İnsan bir kez akıl hastanesine girdi mi delilik dünyasında var olan özgürlüğe alışıyor, hatta ona bağımlı hale geliyordu. Sorumluluk altına girmek, ekmeğini kazanmak için çalışıp çabalamak, sıkıcı, rutin günlük işleri yapmak zorunda değildiniz burada. Sabahtan akşama dek tek bir resme bakmak ya da kağıdın üstüne saçma sapan çizgiler çizmekle oyalanabilirdiniz. Her şey hoşgörüyle karşılanıyordu çünkü ne de olsa kişinin aklından zoru vardı. Kendisi de pek çok kez gözlemlemişti ki çoğu hasta daha hastaneye girer girmez iyileşmeye başlıyordu. Çünkü artık semptomlarını saklamak zorunda değillerdi. Üstelik buradaki aile havası nevroz ve psikozlarını kabullenmelerine yardımcı oluyordu. Daha sonrasında biz Zedka'nın hikayesini Zedka'dan duymaya başlıyoruz. Zedka aslında genç kızlığında imkansız bir aşka yakalanmış. Hatta bu kişiyle beraber olabilmek için kıta değiştirdiğini anlatıyor bize ki sanırım aşık olduğu kişi Amerika'da yaşamış, evli bir adammış ve onunla evliliğine rağmen beraber olmayı kabul etmiş. Daha sonrasında ise adam onu istemediğini söylemiş. Bu şekilde birliktelikleri de sonlanmış ama Zedka sonrasında ağır bir depresif süreç yaşıyor. Bir yılın sonunda Zedka bu depresif süreci aşıp kendini daha iyi hissetmeye başladığı bir dönemde de biriyle tanışıp evleniyor ve çocukları oluyor. Evliliği iyi giderken eşinin savaşa gitmesi gerekiyor. Tam bu bağımsızlık dönemlerinin olduğu sırada Zedka Sırp asıllı. Daha sonrasında savaş esnasında Zedka dualar ediyor eşinin ona geri dönmesi için. Çünkü eşini gerçekten çok sevdiğini düşünüyor. Ardından eşi savaştan sağ salim dönüyor ve birlikte Hırvatistan'a yerleşiyorlar. Hırvatistan'a yerleştikten sonra ise bu bağımsızlık akını devam ediyor ve çeşitli Bosna'da ayaklanmalar meydana geliyor. Bunun üzerine Bosna'da Sırp katliamları başlıyor. Bosna'daki Sırp katliamlarından sonra dünya kamuoyunda Sırplara karşı bir antipati oluşuyor. Zedka'nın kendisi Sırp asıllı. Zedka da bu süreçte her Sırp'ın bundan mesul tutulamayacağına dair yayınlar yapıyor, demeçler veriyor. Yani bunun üzerine bir mücadelede bulunuyor. Günlerden bir gün dolaşırken meydandaki bir şairin heykeli ve onun imkansız aşkı için yaptığı hikayeler onu tetikliyor ve tekrardan kendi içinde düşünmeye başlıyor. Diyor ki ben acaba yeterince bir önceki aşkım için çabaladım mı? Ve çabalamadığına kanaat getiriyor. Ardından derin bir depresyona giriyor. Yemeden içmeden kesiliyor. Deli gibi tüm gücünü, tüm servetini, tüm zamanını ve tüm parasını bu adamı bulmaya adıyor ve günün sonunda bulamıyor. Hatta bir kere Amerika'ya gitmeyi düşünüyor. Başka bir arkadaşı Amerika'nın çok büyük bir kıta olduğunu ve aradığı insanı kolaylıkla bulamayacağını söylediği için vazgeçiyor. En sonunda iyice kötüleşmesi üzerine kocası eve bir doktor çağırıyor ve doktor ona depresyon tanısını koyuyor. Zedka o kadar kötüleşiyor ki yemek yemiyor, tuvalete gitmiyor, olduğu yere pislemeye başlıyor falan. Çok kötü, çocuklarıyla hiç ilgilenmiyor. Ya, tamamen yaşamsal faaliyetlerini sürdürmeye karşı bir direnci var fark ettiyseniz. Ve daha sonrasında Zedka nereye gidiyor? Okuduğumuz akıl hastanesine gidiyor. Buradan sonrasında Zedka'ya bir glikoz, az önce bahsettiğim gibi enjeksiyonu oluyor ve komadan çıkan Zedka işte Veronika'ya iyi olduğunu, iyi hissettiğini falan söylüyor ve bu şekilde bu bölümümüz sonlanıyor. İsterseniz bir daha bu bölümümüzü sonlandıralım. İstediğim kadar ilerleyemedim yine ama artık bir şeylere kabullenmek lazım. Ben kitapların bu inceleme kısımlarını kısa yapamıyorum. Yani en azından videoları biraz kısalttım. Bu Veronika da muhtemelen 5-6 parta uzayacak ama yapacak bir şey yok. Olabildiğince hızlı gitmeye çalışacağım gerçekten. Ama hani yorulduğum noktada sırf devam etmek için de devam etmek istemiyorum. Çünkü biraz yorulmuş hissediyorum. Bakalım bir sonraki videomuzda neler olacak? Veronika hayatını sonlandırmayı başarabilecek mi? Zedka'nın tedavisi ne kadar işe yarayacak? Ya da kitabımızda bahsedilecek diğer yeni karakterlerin acaba Wiener'e düşüş hikayeleri nasıllar? Bunları hep birlikte izleyip, okuyup, yorumlamaya devam edeceğiz. Video içinde bahsettiğim pek çok şeyle ilgili dediğim gibi aşağı kaynak bıraktım. Eğer ilginizi çeken herhangi bir şey varsa mutlaka kendiniz araştırıp okuyup bakın. Çünkü benim aktardığım şeylerde bir eksiklik olabilir, yanlışlık olabilir. Mutlaka ana kaynaktan kendinizin okuyup öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Daha da kalıcı olacağını düşünüyorum sizler için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi ve Eğer içeriklerim de hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.